Selam dostlar, bugün sizlere öyle bir taktik getirdim ki beraberlik kovalamak artık risk değil kazanç fırsatı olacak. Bu taktikle düşük oranlı favorilerden uzak duruyoruz, istatistiğe ve oran dengesine odaklanıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda kendi maç tahmininizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü burada herkes kazanmak için var. Hadi bakalım beraberlik deyip kasayı nasıl büyüteceğimizi adım adım anlatalım. Bu taktik videomuzda en kolay şekilde maç sonucu sıfırları nasıl yakalayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Taktiğime geçmeden önce bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi siz değerli kardeşlerime tavsiye ediyorum. Taktikte anlamadığınız herhangi bir konu olursa yorum bölümüne yazmaktan çekinmeyin. Bizler burada sizlere cevap vermek için varız. Hemen dikkat etmemiz gerekenlerle taktik videomuza geçelim. Evet kardeşlerim, maç sonucu beraberlikleri yakalamak istiyorsak dikkat etmemiz gerekenleri hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelik olarak seçmiş olduğumuz takımların, daha doğrusu maçın takımlarının alt alta olması gerekiyor ve denk takım olması gerekiyor. Bu çok önem arz ediyor arkadaşlar. Birazdan örnek maçlar üzerinden de bu taktiği nasıl kullanacağınızı anlatmaya çalışacağım. Bir kere daha söylüyorum, dikkat etmeniz gereken tek nokta iki takımın da alt alta olması gerekiyor ve denk olması gerekiyor. Maçı analiz ederken buna dikkat edelim. Gelin hep birlikte örnek maçlar üzerinden maç sonucu sıfır taktiğimizin kanıtını sizlerle paylaşalım. Evet kardeşlerim, taktiğimizi örnek maçlar üzerinden anlatmaya hemen başlayacağız. Birçoğumuz beraberlik oynamaya korkuyor ama şunu bilin ki beraberlikteki oran hiçbir şeyde yok. Bunu unutmayalım. Hemen örnek maçlarımıza geçelim. İlk örnek maçımızda Nice Paris maçı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Paris on birinci sıradayken Nice on ikinci sıradaymış. Bu maçı oynarlarken, yani geçen haftasında iki takım da alt alta maçı oynuyorlar ve maç bir bir tamamlanıyor gördüğünüz üzere.
İkinci maçımızda ise Silkeborg Vejle maçı var. Bu da bir bir tamamlanan bir maç. Bu maç oynanmadan haftaki durumuna bakacak olursak puan durumuna Silkeborg on birinci sırada, Vejle on ikinci sırada ve maç berabere bitiyor. Bir diğer maça geçtik. Bir diğer maçta da Esbjerg Aarhus'la oynuyor arkadaşlar. Maç bir bir tamamlanıyor. Bir önceki hafta ise Aarhus'la Esbjerg biri sekizinci sırada, biri dokuzuncu sırada. Devam ediyorum. Bir başka örnek maçımıza geçtik. Burada da Viktoria Köln Osnabrück'la oynuyor. Osnabrück beşinci sıradayken Viktoria Köln bu maç oynanmadan evvel altıncı sırada ve maç sıfır sıfır tamamlanıyor, berabere bitiyor. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Lütfen analiz yaparken biraz daha dikkat edin. Böylece sizler de maç sonucu sıfırları çok rahat bir şekilde yakalayıp bunları sisteme döküp çok güzel rakamlar kazanabilirsiniz. Latina maçına geçtik. Latina maçında da gördüğünüz üzere Latina on üçüncü sıradayken Team Altamura maçında da takımların alt alta olduğunu görüyoruz. Maçın sıfır sıfır tamamlandığını sizler zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bir başka örnek maçta ise Kayserispor Gençler Birliği maçı bir bir tamamlanırken maçı oynamadan önceki puan durumlarına bakacak olursak Kayseri on beşinci sırada, Gençler Birliği ise on altıncı sırada. Sizler de böyle alt alta takımları yakalayarak bu maçları direkt sıfır oynayabilirsiniz. Bunları oynarken şuna dikkat edin arkadaşlar. Tek maç tek maç, en fazla ikili kombine yapın. Daha fazla maç yazacaksanız eğer, diyelim ki altı tane bu şekilde alt alta maçı buldunuz. Bu hafta oynayacaklar ve kafanızda da beraberliği oynamayı düşünüyorsunuz. altı maçı şak diye yazıp gidip yüz lira iki yüz lira atmayın. Bunları sisteme dökün arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı artık paranız neye yetiyorsa bunları kazanca çevirin. Bu tip olaylarda beraberlik yakalamak istiyorsanız analizi yaparken takımların puan durumuna bakmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bunu da buradan bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Bu taktik umut ediyorum ki işinize yarar ve sizler de artık maç sonucu beraberlikleri yakalarken puan durumlarına bakmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Taktiklerimizin ardı arkası kesilmeyecek, bundan yana da kimsenin şüphesi olmasın. Sadece gerekli desteği, gerekli özveriyi gösterdiğiniz müddetçe ben gün gün sizlerle taktiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Bu da en nefis olarak beraberlik oynayan kardeşlerimize hediyemiz olsun diyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه ومع المولية وزاد شغله للحدي.